2 saat bir yağmur yağdı aşağı yukarı. Ben böyle yakın zamanda yağmur böyle görmedim. Komple yukarıdan aşağı bu Kutçul Orman'dan gelen, yukarı taraftan gelen komple bu aradaydı. Dümdüzdü. Yani bir saat önce, 2 saat önce dümdüzdü bunlar.
Evet, bayağı tarım arazileri su altında kaldı mı?
Tabii canım, aynen. Komple burada tarım arazisi, çeltik işte hep suyun içindeydi. Komple. Yani su şuraya kadar çıktı da aşağı yukarı ya, bu tikenler üzerine kadar. Yol komple göçtü zaten orada. Hep suyun içindeydi. Benim şöyle çeltik kaldı suyun içinde. Hatta bayağı da bir 10 dönüme kadar da bir yattı yani suyun içinde hala daha.
Evin önü dizde su. Kilimler aktı. 8-10 tane tavuk gitti. İki tane tavuk gölbezi gitti.
Ondan sonra işte afat, 10-15 balyam zar oldu. Balya suyun içinde kaldı. Çok yağdı, çok. Sel aldı.
Tarlalar da su altında.
Tarlalar da su altında. Hep battı millet. Zevze mevze kalmadı şeylerde, bahçelerde. Hep battı. Kanallar şişti.